TayfunBlok dört, Türkiye'nin ürettiği yerli ve milli ilk balistik füzesi ve bu füze İsrail'i korkutmuş, paniğe sokmuş durumda. İsrail televizyonlarında Tayfun konuşuluyor, tartışılıyor, yorumlanıyor. Çünkü Tayfun'un İsrail'in güneyindeki Berşeba kentine bile ulaşabileceği belirtiliyor.
Roketsan tarafından üretilen Türkiye'nin ilk milli hipersonik füzesi Tayfun Blok dördün tanıtılması İsrail'de geniş yankı buldu. İsrail medyasına konuşan Tel Aviv Üniversitesi'nden Doktor Eitan Cohen Yanarocak, Türkiye'nin yeni bir caydırıcılık seviyesine adım attığını söyledi. Yanarocak, Türkiye'nin güneyine konuşlandırıldığında füzenin Necef bölgesinin başkenti Berşeba'da dahil olmak üzere İsrail'in tamamını kapsayabilecek durumda olduğunu belirtti. İsrailli akademisyen artık Tel Aviv dahil tüm İsrail menzilde yedi Ekim'den sonra hiçbir tehdidi göz ardı edemeyiz dedi.
Üç, iki, bir, ateş!
Yanarocak, Türkiye ile olası bir çatışma İran'la olan savaşa benzemez ifadesini kullandı. Türkiye bölgesel bir aktör, dev donanması ve geniş operasyonel varlığı var diye ekledi. Kanal on dört sunucusu da bu arada Türkiye boş durmuyor, yeni bir BalistikFüze tanıtıyor ve şu anda bu pek iç açıcı bir manzara değil ifadelerini kullandı.